New York'un nefes aldığı yerdeyiz. Central Park'tayız. Central Park'ın önemli bir noktasındayız çünkü hem karşımızda binalar var hem de parkta spor yapan, dolaşan, köpeğini gezdiren, çocuklarıyla vakit geçiren insanların oluşturduğu bir kalabalık var. Tam da bu noktada e, ölçümlerimizi yapıyoruz. Şu anda Verizon'ın modemi takılı, dört G modemi ve bununla bir ölçüm yapmaya hemen başlıyoruz. Bakalım ölçümlerimizde nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Evet, Central Park'ta Verizon dört G modemi altı nokta yedi nokta on sekiz megabit seviyesine çıktı. Ve upload'da da bakalım bir nokta yirmiler seviyesinde devam ediyor. bir nokta yirmi altıda upload hızı ortaya çıktı. Central Park'taki ölçümlere devam edeceğiz. Bakalım dört operatörün dört G performansı Central Park'ta New York'un en önemli noktalarından birinde nasıl gerçekleşecek?